otuz ikinci yaş gününden başlayarak her yıl doğum günü pastasından bir mum eksilten Hanzade Hanım'ın eksilttiği mum sayısı on üç ise Hanzade Hanım'ın yaşı.
yirmi dokuz.
Sayın.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk beş,
kırk. Devam.
kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, otuz dört, otuz, yirmi.
A, a. Kaç? Eee! iki yüz elli bin. iki yüz elli bin. kırk dördü söylemedi, atladı kırk dördü. Şansına bak.
Ben ölüyorum heyecandan.
Dememişsiniz. kırk dördü atladı. kırk dördü atladı, iki yüz elli bin. Gel gel.
Allah!
Yavaş. iki yüz elli bin lira.
Bir dakika. Ben çok kötüyüm. Kazandım değil mi şimdi?
Evet, evet. Evet.
Allah'ım!
iki yüz elli bin lira.
Bunlar benim.
Tam iki yüz elli bin lira. iki yüz elli bin lira. iki yüz elli bin, iki yüz elli bin, iki yüz elli bin.
Allah'ım ölüyorum heyecan.
iki yüz elli bin. Bak uğurlu geldi arkadaşların.
Alayım biraz daha alayım, biraz daha istiyorum.
Hepsini alacaksın, hepsini.
İstiyorum.
Hepsini al. Hepsini al. iki yüz elli bin.
Ayıralım mı?
iki yüz elli bin. iki yüz elli bin. Gelin, gelin. Yavaş düşmeyin. iki yüz elli bin lira. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah iyi günlerde sağlıklı bir şekilde harcarız.
Ay,
Size de teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Böyle buyurun siz de.
paralarım.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Eyvah düşüyorum kazandırıyor. Hem eğlendiriyor hem kazandırıyor. Tam iki yüz elli bin lira bir kalemde.